Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün para ödüllü sırt çiğneme challenge yapıyoruz. Kaç para? 400 benden.
400 de benden.
Tam 800 TL için sırt çiğneme challenge yapacağız. Bakalım kim daha çok dayanacak.
Yalnız para olduğu zaman ben kaybetmiyorum arkadaşlar.
Evet, para olduğu zaman sen kaybetmiyorsun.
<laughs>
<laughs> Çok acımasız davranıyor arkadaşlar. Falaka cezasını hala unutmadım.
Sen buraya ver onları da.
<laughs> Oraya niye vereyim ya? Şöyle ortaya koyacağız. Koy sen de oraya.
Tamam, şöyle koyalım.
Tamam. Paralar burada duruyor arkadaşlar ve sırt çiğneme challenge yapacağız.
Tamam.
Bakalım kim daha çok çiğneyecek.
Uzun süre kalan değil mi?
Evet. Kim daha çok dayanırsa 800 TL'nin sahibi olur.
Oo. Tamam, benim işime geliyor. Ben severim öyle şeyi.
Ama nasıl çiğneyeceğime bağlı canım.
<laughs>
Hani masaj yapmış gibi de yapmayacağız yani.
İyi, tamam.
Şimdi sonuçta burada 800 TL para ödülü var, öyle değil mi arkadaşlar?
O zaman ilk ben yatayım.
Tamam, ilk sen yat, seni ben bir güzel çiğneyim çiğneyim, senin böyle bütün enerjini alayım, sıra bana gelince şey kalmasın, gücü kuvveti kalmasın ki ben kazanayım.
Tamam. Kronometreyi de ayarlayayım ben.
<laughs>
Kaybedeceğim inanabiliyor musun onu?
Yine çok güzel planlar yapıyorum ama söz konusu para olunca Cemal'in kaybedeceğini hiç düşünmüyorum arkadaşlar. Ama yine de son ana kadar dayanmak zorundayım ve dayanacağım.
Ha, kronometreyi de ayarladım. Aha, <laughs> ben heyecanlandım.
Hemen hemen yatışa geçti. Yat bakalım. Arkadaşlar, istediğim şekilde çiğneyebilirim. İstersem bu şekilde yaparım. Dur şöyle kapatalım. Şey yapma. İstersem böyle yaparım. İstersem ayaklarımla çıkarım. Hiç fark etmiyor.
Başladı mı?
Ne şekilde olursa olsun, sadece gösteriyorum ya başta. <laughs>
Tamam, zaten o zaman başlatayım ben sahneyi. Gösteriyorum da.
Hayır, gösterirken niye başlatıyorsun canım?
<laughs>
Arkadaşlar, saniyemiz başlasın. Başlat.
Başlattım. Oh. Oh, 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 oh. Biraz yukarı gel ha.
Oh! Arkadaşlar bu buna masaj gibi değil.
<laughs>
Yalnız bütün gücümü veriyorum ama yine de
Oh. Şöyle biraz gezin ya.
<laughs> gezemiyorum ki, düşeceğim. Sırt çiğneme challenge. Aa!
Vallahi arkadaşlar yap deyince yapmıyordu biliyor musunuz? <laughs>
İyi mi oldu yani? Oo! Arkadaşlar bu çok dayanıyor. Benim acilen farklı bir şeyler bulmam lazım. Ne yapsam? Şöyle mi yapsam? Oh. Oh.
Bunu keşke şeyden sonra yapsaydık ya.
Neydi? <laughs>
Ben spora geldikten sonra yapsaydık keşke.
Yalnız bir şey değil mi?
Benim işime geldi yani bu iş.
Eğer sen aynısını bana yaparsan, ben herhalde <laughs> ezilirim diye düşünüyorum.
Devam devam. <laughs> Oh bak kütürdemeye başladı daha yeni.
Ah!
<laughs> Yalnız diz olmuyor.
Tamam işte, ben seni pes ettireceğim ya, ne olursa olsun ne fark edecek?
<laughs> Oh.
Oh! Pes mi?
Oh. Hayır.
Pes mi?
Ben pesler miyim ben burada yakalamışım.
Arkadaş ya bu ne böyle ya? Pes demiyor.
Hem de 800 lira kazanacağım. <laughs>
Bakayım. 1 dakika 16 saniye olmuş.
Oh.
Daha oh, düşeceğim.
Ay, şöyle omuzlarıma da Oh.
Oh, al sana, al sana.
Oh. Nasıl kütürdedi yalnız ha.
Şöyle bir de zıplasam mı üstünde acaba?
<laughs>
Evet.
Oh.
Arkadaşlar zıplayınca birazcık hareket şeyi azaldı. Evet, zıplamak lazım. Yalnız kıracağım adam. Oh.
Yalnız kastırıyorum kendimi <laughs> öyle yapınca.
Evet. Ben yoruldum ya.
Oh.
Daha pes demiyor mu?
Devam devam.
Al sana, al sana, al sana, al sana.
Oh.
Al sana. Hadi. Hadi bakalım.
Yalnız dizlerim çok kötü acıtıyor.
Tamam, acıtacak. Acıtacak ki pes diyeceksin.
Tamam yeter ya. Pes, sen 2 dakika dayanamazsın sen.
Pes dedi.
Aa dur dur dur.
2 dakika 7 saniye.
Oh.
Ah.
Oh.
Arkadaşlar. Şöyle.
Yalnız bu iş benim hoşuma gitti ya.
Görünüyor mu?
<laughs>
2 dakika 7 saniye. De pes dedi. Ama ben yoruldum. Ne olacak? 2 dakika 8 saniye durmam lazım. En az. En az 2 dakika 8 saniye.
Ben şunları alayım da. <laughs>
Sen onları niye alıyorsun? Şimdi bunu sıfırla. Sıfırla sıra bana geçiyor.
Evet, al telefonu.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
<laughs> Oh.
Şuna bakın şuna. Sen çok basma ya, vallahi kırarsın belimi falan, böyle kürek kemiklerimi kırar, kaburgalarım kırılır benim.
Ne oldu be? Ben anlamam. Bana ne pesti o zaman. Bana ne pesti. O zaman pes. Haydi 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 haydi.
Arkadaşlar 2 dakika 8 saniye durmam gerekiyor. Eyvah, işte sevmem.
<laughs>
Tehdit ediyorum ama yine de almıyor.
Oo.
Oo. Arkadaşlar bakalım. Ay bir de şöyle yastık olsaydı iyiydi ya.
Ha? Başladı mı?
Ay anam.
Yalnız yukarı çarpma. Sakatlanırsın ha. Direkt yatman lazım.
Direkt yapmam lazım.
Ya kollarına falan vücudunu kaldırma.
Yatınca bunu nasıl başlatacağım? Şöyle yapmayayım mı?
Şu kollarını çek oradan.
Nereye çekeyim?
Ha?
Şöyle mi?
Hayır hayır, havada kalmasın vücudun. Vücudun havada kalmasın ha.
Böyle mi? Oh.
Ha? Başladı mı?
Başlat dediğinde başlat. Oh.
Daha basmadım lan.
<laughs> Ya basıyorum basıyorum. Basmadım diyor.
Başladı mı?
Başlatacağım. Başlattım.
Pes mi? Daha bak.
Oh!
Daha üstüne bile şey yapmadım. Sadece bacağım basıyor.
Ya benim oradaki kemiğim. Oh! Anam nefesim.
Vallahi bak komple çıkacağım şimdi, pes mi?
Nefesim gitti. Komple çıkma sakın. Sen komple çıkarsan ben burada.
Çıkıyorum bak. Lan daha basmıyorum ki. <laughs>
Anam. Nasıl basmıyorsun ya? Basıyorsun işte.
Ayağım yerde ayağım.
Hayır.
Anam! Ha oraya bak. Anam!
<laughs> Basma. Pes de.
Arkadaşlar halıya yapıştı.
Vallahi komple çıkacağım. Pes de.
Komple çıkma. Sakın çıkma.
Pes de o zaman.
Oh, nefesim gitti. Oh, nefesim gitti. Arkadaşlar bu ne böyle? Ne yapıyorsun ya?
Daha çıkmadım üstüne.
Oh, nasıl çıkmadın ya?
Baksana ayağım yerde. Ayağıma bak.
Arkadaşlar. Çıktı çıktı.
Bak hadi. Dakika geçiyor.
Yapıştım, yere yapıştım.
Pes de.
Dakika geç.
Pes de. Komple çıkıyor. Komple çıkıyor.
Hayır. Hayır, komple çıkma ben.
Komple. Pes de o zaman.
Belim kırılır, belim kırılır.
Pes de pes. Tutunacak yerim de yok.
Ay tut. Ay.
Pes mi?
Oh. Anam nefesim gitti.
Bak komple çıkamadım daha bak. Pes mi? Bak komple çıkıyor.
Tamam çıkma.
Pes mi?
Çıkma.
Pes de.
Tamam tamam.
Pes de pes.
Tamam pes.
Dur dur çabuk dur dur.
Pes.
Ulan öyle yapa yapa beni geçecektin lan.
Pes. Arkadaşlar yeminle var ya.
Oo.
Oh, kalkamıyorum. Anam. Anam kaç dakika olmuş? Ay belim. Yeminle şu küreklerim. Gözlerimden yaş geldi bu arada. Arkadaşlar.
Ben sana çıkmadım ki.
Nasıl çıkmadın?
Sadece tek şöyle şöyle basıyorum ya. Şöyle sadece.
Yemin et.
Vallahi daha iki ayağımla çıkmadım ki. İzlersin.
Anam şu kemiklerim var ya.
Sen benim sırtımda tepindin. <laughs>
Evet ben tepindim ama. 1 dakika 49 saniye durmuşum anam.
Yok, 43 saniye. Tam pes dediğinde dur.
Ben çıksam duramazsın sen.
43. Olsun 48 de ya nasıl olsa kaybettim. Boş versene Ege de oradan 43 43 diyor daha indiriyor.
10 saniyede. <laughs>
Ay bu ne böyle ya. Ah, bütün kemiklerim çıtırdadı.
Borç vereyim mi?
Ver.
Hayır.
Niye borç vereyim mi diyor.
Kaç para vereceğim? Ondan sonra faiz geri.
Ne faizi ya arkadaş, amma da faizci oldu ha.
Kaç para istiyor? Kaç para istiyor?
Kaç para istiyormuşum. Yarısını ver işte.
400 mü?
He.
700 olarak geri alırım.
Oldu canım.
Bana ne?
Bankaya koysam daha iyi be. Niye veriyormuşum? İstemiyorum.
<laughs>
Anam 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 kemiklerim hala yerine gelmedi, çıtır diyorlar. Oh, şöyle yapsam gel.
Çikolata alayım mı sana? <laughs> Ağlamazsın.
Allah iyi olur.
<laughs>
<laughs> Ama neredeyse ağlayacaktım. Cidden çok fenaydı ya. Sen nasıl durdun öyle?
Oo, benim işime geldi yalnız ha.
Ay sen nasıl durdun? Ben bütün gücümle çıktım arkadaşlar. Hiçbir yere tutunmadan birine direkt senin üstüne böyle oturdum biliyor musun?
Ben seviyorum ki.
Hani şu şekilde bildiğin oturdum.
<laughs>
Oradan izleyince görürsün.
Ben tek ayakla bastım. Sadece şöyle bak.
Ama öyle bastın.
Şöyle şu kadar. Tabii.
Sadece tek ayağını.
Aa, izlersin. Şöyle.
Yok artık ya.
İki ayağımla çıkmadım ki.
Aa, bu iş bana göre hiç değil.
<laughs>
Hiç. Ben niye bu kadar oldu?
Bütün videoları böyle çekelim bence. <laughs>
Zengin olacaksın değil mi?
Bütün paramı alacak, zengin olacak arkadaşlar. Var mı böyle bir şey? Hayır.
Ama o benim.
8. <laughs> Ay 400 kattım ya, ben alacaktım geri 400'üm ama. Neyse ben bir oyunlu video bulurum elbet. Kendime göre bir oyun yaparım.
Hı?
O zaman da o 400'ü çatır çatır geri alırım.
O benim.
400'ü 500 olarak. 500-500 katarız. 1000 lirayı kazanırım.
Ne yapacağız?
Benim istediğim bir oyunu yapacağız.
Aa, olmaz. Sen istediğin olmaz.
Niye?
Kura çekeriz o zaman.
Tamam, taş kağıt makas yaparız. Kimin istediği oyun olursa onu yaparız.
Tamam.
İkimiz de birer tane oyun belirleriz.
Tamam.
Sonra taş kağıt makas yaparız.
Tamam.
Tamam mı? Ona göre de kazanan onun paranın sahibi olur.
İşin içinde para olursa ben kaybetmem. <laughs>
Evet ya, gerçekten de öyle. İşin içinde para olunca hiçbir zaman kaybetmiyor. Ama ne yapayım, sen sana bak, şu cüssene bak, bir de bana bak yani.
E bana ne?
Ben bu kadarcığım, sen şu kadarcıksın. Ben nasıl çiğnedim, sen nasıl çiğnedin? Kaç kilosun?
Bilmiyorum ki. 72,5
72,5. Ben
olması lazım.
58. 58 neredeyse iki katım kilosu var. Ben ne diye bu oyunu kabul ettim ki? İki katım kilosu <laughs> olan bir adamın üstüme böyle beni çiğnemesine izin verdim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de oyunu kaybeden yine ben oldum. Neyse ki sadece 400 liram gitti. Bir şey değil. Bir dahaki seferde daha yüksek meblağlarla ben kazanacağım. Umarım ve inşallah. O yüzden bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.